Kavak var. Gösterelim.
Evet.
Çok tıklandı. Nasıl çekilmişti o video? Kimler çekmişti? Bir anlatır mısın?
Onu kameracılar çekmişti. Beni beğenmişler de o yüzden çekmişler.
Neler söylediniz orada?
O dedenin evi yandı. Mumdan çıkmış yangın.
Hı hı.
O yüzden ben de söyledim.
Neler söylemiştiniz o videoyu hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum. Dedenin evi yandı, mumdan çıkmış yangın, cuma günü olmuş yangın. Ben de komşusu oluyorum.
Orada.
Ne?
Ne söylemiştiniz orada, bir daha söyler misiniz bizim için?
Dedeye sahip çıkalım.
Dedeye sahip çıkalım dedim. Başbakanım size sesleniyorum, dedeye sahip çıkalım dedim. Başkanım size sesleniyorum, dedeye sahip çıkamadık, dede öldü.
Bir de sizin gülüşünüz var.
Dede öldü.
Hani belki dedemiz öldü artık şey yapıyoruz ama.
Dede, üzülüyorum ben, çok üzülüyorum. Gülemem artık bir daha. 2 tane oğlum var.
Allah bağışlasın.
Eşim yok. Eşim öldü.
Görmem canım. Balıkçı dersin sen.
Eşiniz nerede?
Eşim balıkçı, bakmıyor.
He. Siz nasıl yaşıyorsunuz?
Ben de evi terk ettim gittim.
Babamın yanında oturuyor.
Babamın yanında oturuyorum.
Öyle yine.
Anne sen hiç...
<laughs>
Cuma günü. Mumdan çıkmış yangın.
İki oğlum.
Yardım edelim, sahip çıkalım. Cuma günü.
Dişlerim yok. <laughs> Allah size.
Dedeciğim.
Şuraya bak. Ağzını yumdu Allah canım. Dişleri yaptıralım diyoruz, yaptırtmıyor.
Dedeye sahip çıkalım, komşumuz bizim oluyor da komşumuz oluyor.
Başbakanım desene, sahip çık desene. Onları konuşacaksın. Yine gülmeyi bilmiyor.
Sokaklarda yatıyor yazık.
Benden çıkacağım.
Tamam. Seni de
Bak. Oldu, teşekkür ederim. Gül konuşsana. Ben internette çıkmışım desene.
Sokaklarda yatıyor.
Diye bak.
Bekir olay çektik.
Dedeye sahip çıkalım, komşumuz bizim oluyor da komşumuz oluyor.
Allah insana versin.
Figen'de izleyeyim internette.
Sokaklarda yatıyor yazık. Komşusu oluyor.